Tarihi ve inanç turizmi merkezlerinden olan Şanlıurfa, Ramazan Bayramı tatili boyunca ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Tarihi ve inanç turizmiyle her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı turist ağırlayan Şanlıurfa'da Ramazan Bayramı telaşı sardı.
Şu anda Ramazan
Her yıl bayramlarda, tatillerde vatandaşların uğrak yeri olan Şanlıurfa'da bu yılda vatandaşların uğrak yeri olması bekleniyor.
Ile birlikte daha da yukarı seviye çıkacak. Şu anda çok şükür hemen hemen otellerimizin büyük bir çoğunluğu %80 civarında bir doluluk oranına ulaştı. Halen daha özellikle bayram planı yapmamış, tatil planı yapmayan misafirlerimiz var ise, turistlerimiz var ise Urfa'ya gelmek için en güzel vakit, en güzel zaman, en lezzetli zaman diyoruz. O bakımdan biz Şanlıurfa'da hem Şanlıurfa ile birlikte Güneydoğu'ya Ramazan Bayramı'nda misafirlerimizi bekliyoruz. Şu anki yani Şanlıurfa'ya olan talep oldukça iyi ve önümüzdeki aylar için de oldukça umut yani böyle umut verici yani bir gelişme olarak önümüze duruyor. Şu anda özellikle hafta sonları hemen hemen neredeyse bütün otellerimizde oluyor hafta sonları. Ama hafta içlerinde yine gelen misafirlerimiz için yerler mevcut. Şu anda otellerimizin özellikle Mayıs ayı içerisinde %81 doluluk oranına ulaştı. O bakımdan özellikle gelmeden önce otel yerlerini rezerve ettirmeleri oldukça önemli. Otellerimizin büyük bir çoğunluğu şu an için Mayıs, hatta bunun biz belki Haziran ayına da sarkmasını umut ediyoruz doluluk oranı yükselmesiyle. O bakımdan şu anda otellerimizden hala yer var ama ellerini çabuk tutsunlar değerli misafirlerimiz. Şanlıurfa'ya gelmek isteyen, Güneydoğu'ya, Mezopotamya'ya gelmek isteyen misafirlerimiz ellerini çabuk tutsunlar ve şu anda bölgemizin, Urfa'mızın en güzel mevsimi, en güzel zamanı. Şu anda Şanlıurfa'da Ramazan Bayramı çok güzel geçiyor. Hem özellikle mevsim normallerinin güzel geçmesi, havanın güzel olması, tam da böyle baharın en iyi hissedildiği, en iyi görüldüğü tam bir mevsime denk geldi. O bakımdan Ramazan Bayramı'nda Şanlıurfa hem iklim olarak hem de görsel olarak tarihi kültürüyle, güzel ve lezzetli yemekleriyle en güzel zamanları. O bakımdan yani özellikle bayram yani bereketiyle birlikte Şanlıurfa'mıza yani gelmiş olacak.